İlişkiler hakikaten çok derin bir konu. Aslında paranın da tabii ki dediğim gibi önce bir blokajlarımızla alakasını çözmemiz lazım.
Tabii, tabii.
İlişkilerle ilgili ama sadece şunu söylemek istiyorum. Tabii ki tüyolar var. Yani bu tüyolar ne? Bir kere hiç kimse hayatında işte ben yarımım, bir elmanın yarısıyım, diğer yarımı arıyorum gibi bir beklentiye girmemeli.
Ha. Ruh durumu yok mu?
Bu çok yanlış.
Ruh eşi yok mu?
Hayır, ruh eşlerimiz var ama birçok, bir tane değil.
Ha, bir tane değil.
Değil ve şu var.
Rahat edebiliriz yani.
Evet ve şu var Balçiçek.
<laughs>
Biz aslında ben zaten tam ve bütünüm. Ve tam ve bütün halime uygun bir tam ve bütün eril bulduğumda zaten mutlu olabilirim. Ama bu ne demek? 1 artı 1 eşittir yine 1 olabilmek marifet. Çünkü yarımım dediğimde bu ne demek oluyor? Bir kahraman, bir kurtarıcı arıyorum. Hani biri gelsin bana bir el atsın.
Çok fazla şey yap. Peki bir şey soracağım Anıl. Birini gördüğünde bazen bir şey olur ya, adamı tanıyormuşsun gibi ya da kadını tanıyormuşsun gibi. Buna aşkta.
Tabii bu tüm ilişkilerde olabiliyor, aşkta da oluyor.
Hah, bu yani dolayısıyla o da var ama değil mi?
Tabii ki ben eşimde bunu hissettim ki hani ben aslında hiç evliliği düşünmeyen biriydim. O da öyle ve aynı anda şunu hissetmişiz daha birbirimizi gördüğümüz anda biz evleneceğiz duygusu.
Ki bazen de uygun olmayabiliyor sana ya da beğenmeyeceğin bir tip olabiliyor değil mi?
Hiç benim asla mesela kafamda da olmayan bir şey, eşimin prototipi hiç kafamda olmayan biri, ona da söyledim hatta.
Evet.
Ama bunu hissediyorsun. Bu şöyle bir şey. Senin frekansına, yani senin enerjine uygun ve tabii ki aslında senin kader planında yazılmış kişilerde zaten sen bunu hissediyorsun. Ama bu şu demek değil, bazen senin kader planında o değişimine ve frekansına göre bu kişiler değişebiliyor Balçiçek. Bu arkadaşlarında olabiliyor, iş ortamındaki kişilerde olabiliyor, hayat arkadaşında olabiliyor.
Çok önemli bir şey söylüyorsun. Yani kitlenme bir yere.
Evet, kesinlikle.
Bir noktayı daha söyleyeceğim o zaman, az vaktimiz var ama senin çok güzel bir cümlen var. Ben seviyorum onu. İşte o yağı kullan bilmem ne olur. O işte taşı tak, o taş şey gelir.
Hı.
Bir şeyleri putlaştırmamak gerekiyor.
Evet.
Onu da bir anlatalım ne olur Anıl.
Evet, yani aslında tabii ki birçok şeyin hayatımıza güzel katkıları var. Yağlarında, taşlarında, fakat insanlar şunu yapmamalı. İşte ben bir tek bu taşı alıp taşıdığımda işte şöyle şifalanacağım.
Var çok öyle örnekleri.
Bu yağı sürdüğümde işte hayatımdaki adam beni bulacak.
Bir de çok da var bunu anlatan.
Çok. Yani her alanda zaten bilgi kirliliği var.
Evet.
Bu alanda da çok var. Şimdi Yaradan hep der ki asla benimle aranızda hiçbir şey koymayın der. Şimdi sen eğer bir korunmak için ya da hayatındaki bir sorunu çözmek için tamamen ama bütün gücü bir taşa ya da bunun gibi benzeri herhangi bir şeye verirsen gücünü ona teslim etmiş oluyorsun. Ondan medet umuyorsun. Ondan medet umduğun ve hayatını olmazsa olmazı haline getirdiğin her şey senin putun demektir. Bu ilişkiler için de geçerli, bu para için de geçerli, bu tarz objeler için de geçerli.
Ve hiçbir şey de olmuyor.
Evet, ne yazık ki bundan hiçbir zaman da o aradığın tatmini bulamazsın ve onu kaybetmek seni o kadar korkutur ki onun bağımlısı olursun.
Oysa benim istediğim her zaman şu, lütfen kendi içinize dönün, kendi özünüze dönün, içinizdeki güçle, içinizdeki ilahi tarafla tanışın, kendinize güvenin. Otomatikman frekansınız yükseleceği için bunu yaptığınızda ilişkilerde de, parada da, her alanda da mutlu olacaksınız.
Zaten sonuçlarını alacaksınız, değil mi? Şunları da göstereyim bir taraftan. Bilincin Yeniden İnşası. Şunu göstereyim.
Son kitap.
Evet. Ondan sonra İçindeki Mucize. Bu çok güzel bir kitap.
Çok, çok. İlk kitabım.
Çok keyifle okudum ben onu. Çok çok güzel. İçindeki Mucize ve Dünya Okulu'nda Ruhun Devrimi. Bunu da göstermiş olayım sevgili arkadaşımın kitapları.